İyi günler arkadaşlar. Bol kazançlı günler olsun. Size bugün çarşamba günü 3 tane iddaa tahmini vereceğim. Arkadaşlar ilk maçımız Leicester Arsenal maçı. Leicester Arsenal maçı için size Leicester gol atan takım, gol yiyen bir takım. Yani güzel bir kadrosu var. Defansta güçlü oldukları kadar ofansta da güçlüler. Leicester'ın gol atacağını, aynı şekil Arsenal'ın da gol atacağını düşünerek 1.5 üstü. Size bugün iki tane kupon vereceğim. Biri banko, biri biraz bombastik gibi olacak. Leicester Arsenal maçına 1.5 gol üstü veriyorum. Fleetwood Everton maçına geldiğimizde de <clears throat> yani <clears throat> Fleetwood evinde de gol atan takım, gol yiyen takım zaten ki Everton'u zaten karşılaştırmaya gerek yok. Everton çok güçlü bir kadro kurdular. Güzel başlangıç da yaptılar. Burada da 1.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum ben. Olympiakos Omonia <clears throat> maçı da <clears throat> Omonia biraz bombalarla geldi. Yani AEK eledi, Kızıl Yıldız eledi. Güzel bir <clears throat> şeylerle geldi. Yani nasıl söyleyeyim size, biraz bomba bir AEK evinde yendi. Kızıl Yıldız'ı eledi. Yani biraz farklı bir çıkış yaptı ama bu maçta da Olympiakos'a güveniyorum. Yine 1.5 gol üstü sizlere önereceğim. Birinci kuponumuz Leicester Arsenal 1.5 gol üstü, Fleetwood Everton 1.5 gol üstü, Olympiakos Omonia 1.5 gol üstü. İkinci kuponum ise Leicester Arsenal karşılıklı gol var. Fleetwood Everton karşılıklı gol var. Olympiakos Omonia, Olympiakos'a maç sonu 1 veya da 1.5 gol üstü de verebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirmeye alabilirsiniz arkadaşlar. Benimle aynı fikirde olan değerlendirebilir. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol şans.